Muhsin Yaralı'ya çok teşekkür ediyoruz. Yüklü alkışları onlara gönderiyoruz efendim. Sağ olsun, var olsunlar.
Amacıyla ortaya çıkmış bir oyundur. Alparslan döneminde Anadolu'da oynanan bu spor dalı özellikle Uşak ve Erzurum
6 aylıkken. Anne çocuk baba çocuk gibi yani abi. Böyle yani çok kuvvetli bir bağ oluyor. Mesela benim çok yakın abilerim falan da oldu abi. Ya mesela atın sahibi ölüyor. At yani 27 gün boyunca hiçbir şey yiyip içmemiş abi. Ve en sonunda da sadece yani su içiyor. Ondan sonra da yani yiyip içmediği için ölüyor abi. Hayır. Ya korktuğum şeylerden yani mesela bugün oynadığımız yerde çukurlar falan vardı biraz. Hani korkum yani çukurda yani ben düşsem benim için bir sıkıntı olmaz. Yani bacağım falan kırılır. Yani o olabilecek bir şey. Yani hayatta her şey olabilir. Atın üstüne yani atın ayağı çukura falan kaçarsa bayağı büyük sıkıntı çekiyor. Yani ayağı kırılabiliyor, tendonu kopabilir yani iltihaplanma olabiliyor. Mesela bizim şey oluyor, yanılıyor mesela. Tendon şey olabiliyor. İltihaplanma olduğu için yakarlar böyle demiri kısıp. Keyif alıyorum abi. Aslında bu pandemide bizim yani esas şeyimiz yani en çok bindiğimiz dönem pandemiydi. Çünkü pandemide evde kaldığımız için kendimiz atların çiftliğine gidip her gün biniyorduk yani.